Mehdi, selamun aleyküm. Kaliperlerini temizliğini yaptım tertemiz bir şekilde. Balataların zaten bitik ve hani piyasa malı, bilgin olsun. Şimdi Shimano balataları takacağım. Sonrasında ön, ön kısma geçeceğim. Mehdi, selamun aleyküm. Shimano serisi. Eskiden biliyorsun manetin ta dipte tutuyordu. Şu şekilde giderken şu kadar sıkman. Scooter'ı şu anda itiyorum öne doğru. Şu kadar bir parmak hareketi scooter'ı durdurmaya yetiyor. Şu. Mehdi, tekrardan selamun aleyküm. Ön lastiğini komple köpüklüyorum. Herhangi bir kaçak bulamadım. Komplesine baktığım zaman herhangi bir kaçak yok. Hatta bu ikinci kez köpükleyişim. Acaba dedim ben mi yakalayamadım diye. Muhtemelen hani kullanmadığın dönemde veyahut da yağışlı havadan sonra ufak bir delik varsa senin ağırlığınla beraber hareket ediyor olabilir o delik. Sürerken bunu hissetmiyorsun. Bıraktığında inmiş, inmeye başlıyor olabilir. Çünkü şu şekilde baktığımda sebaba da bakıyorum. Orada da herhangi bir kaçak yok. Hani motor ısısı içerideki havaya temas ettiği zaman ısı değişikliğinden dolayı basınç kaybı başlayabiliyor. Şu yanağı da göstereyim. Herhangi bir kaçak göremiyorum. Komplesini hatta bu ikinci kez yapışım. Mehdi Bey, iyi akşamlar. Scooter'ınızın kablosu tamir oldu. Herhangi bir sorun yok. Scooter o kadar yağmurda gezmeye rağmen gayet güzel. Cihaza bağladım. Kablonuzun şurada bir kopukluk vardı. Başka bir yerde bile lastik değiştirseniz dahi şu cırtı muhakkak attırın. Hatta ben şöyle göstereceğim. Kendi R X beşimde dahi benim var. Çünkü genelde ben kullanıcısı olduğum için kabloyu şuradan kırıyor. Şu kablonuzu ben sizin buradan komplesini şuradan itibaren buraya kadar açtım. Yani şu koruyucu, kablo koruyucuyu düşünmeyin. Komple kabloyu açtım. Normalde birçok kişi direkt hal sensörüne gidiyor. Değil. Bundaki esas problem sarı kabloyu kopartıyor. Öyle söyleyeyim. Muhakkak şu cırtı attırın. Şu direksiyon dönme aşamasında kablo şuradan hareket etmesi lazım. Scooter'ınızı yarın teslim alabilirsiniz. İyi akşamlar.